Evet. Fındık tarlamızdaki fındıkların çekimini yapıyoruz. Evet, Allah bereketini artırsın. Fındık bahçemizdeki fındıklar. Burçaklar. Bunlar fındık burçakları. Evet. Şöyle fındık burçakları. Ağustos'un sonu, Eylül'ün başında bunlar olunca, hatta Eylül'ün ortasına doğru yere düşmeye başlıyorlar. Biz o zaman topluyoruz. Yerden toplaması daha kolay olduğu için, dallara zarar vermemek için, çünkü dalları eğip de toplamamız gerekiyor. Evet. Şöylece tarlamızın aşağı giden yolu.
Bu da tarlamızın meyilli bir şekilde yolu. Dalında güzel. Bu sene maşallah burçaklar güzel. Nazar değmesin. Allah böyle fındık vermiş. Bu meyilli arazilerde başka bir şey olmaz fındıktan başka. Bu da tarlamıza yolu. Bu yol Akçakoca'ya doğru gitmekte. Hasat zamanı işçilerle birlikte bu bacanağımın evi. Bu da bizim Karadeniz usulü evimiz. Ağaçların üzerine ve bet altta 27 metrekare beton evin üzerine ağaçları kurarak inşa ettik. Demir ve ağaç direklerden oluşuyor. Bu alttaki evde de, beton evde 8 sene kaldık. 8 yılın sonunda üstünü inşa ettik. Bu altı bize alt katta otururken balkon vazifesi görüyordu.
O zamanki maddi imkanlar ölçüsünde orada biz ikamet ettik. Bu da harmanımız. Fındıklar kurutmak için toplandıktan sonra harman alanı. Karşıda da devletin yaptığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne baraj havzası. Daha henüz eksikleri var, tamamlanmadı. Tamamlanınca barajla suyla dolacak. Suyla dolduğu zaman da burasının güzelliği daha iyi olacak. Su manzaralı havza olacak. Ve fındık bahçesi. Her cumartesi pazar buraya geliyoruz. Gün günlerden 20 Temmuz 2024 Cumartesi. Burada da odunlarımız mevcut. Fındık ağaçlarındaki odunları kesiyoruz. Kestikten sonra sobada yakıyoruz. Burada da su çıkmadığından dolayı 3 tonluk traktör arkasına getirilen su tanklarıyla yukarıda birer buçuktan 3 tonluk su tankımız var. Bu tankla doldurup su ihtiyacımızı böyle gideriyoruz. Bu da suyun tanka giden boruları, su boruları. Bunun çözümünü de böyle bulduk. Böyle devam ediyor. Fındık ağaçlarının dallarının arasından geçiyoruz. Evet.
Bu videomuzda da size fındık bahçesinde ki evimizdeki yaşam koşullarımızı anlatmaktayım. Bu da su tanklarının depo, birer buçuktan 3 ton, bir ton da burada arka tarafta var. Bu şekilde hayatı idame ettirmekteyiz. Evimizin fındık bahçesinden görüntüsü de bu şekilde diyebilirim. Fındık ağaçlarının içerisinde bunların diplerinin filizlerini aldık. Köklerinde bu şekilde küçük filizler bırakıyoruz. İnce filizler alıyoruz. Güneş dibine değsin ve verimi artırsın diye yapılıyor bu işlem. Tabi bunların otları biçiliyor, ilaç atılıyor. Hem ot ilaçlarla birlikte verim elde etmek için bak şöyle küçük küçük filizler, büyük ağaçların yanına filizler bırakılıyor. Onlar büyüyor. Fındık ağacı oluşuyor. Çok olanları da, dibinde çok olanları da kesiyoruz. Böylece dalında fındık görüyorsunuz. Maşallah diyelim. Maşallah, maşallah. Allah'ın verdiği bir nimet bize. Böyle su borusu da eve kadar gidiyor. Evde musluklardan bu şekilde giderekten bir sistem kurduk. Bu sistem sonunda biraz sallandı. Meyilli olduğu için arazi. Tabi ayaklar da kayıyor.
Doğal bir video çekmek istedim. Sadece karavancının karavan hayatında sürekli karavan videoları çekmekten değil, aynı zamanda karavancının da yaşam tarzı, yaşam biçimi. Burası çok yüksek bir yer. Geceleri ve gündüz esiyor, sıcak. Üst katımız da var, alt katımız da var. Şöyle bak, balkonlu bir şekilde alt katımız. Şöyle göstereyim. Daha hazır değil tam. Ama üst kat yokken alt katı burayı kullanıyorduk. Hala kullanıyoruz. Videoyu burada bitirmek durumundayım. Beğenmeyi, abone olmayı, likelamayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden hepinize diyorum. Burası bizim yol. Burası da Akçakoca'ya giden yol.